Ben Fatma Payza, İstanbul'dan geldim. Ben bir tesadüfen Mustafa Hoca'yı buldum. Bundan 2 sene önce de aynı rahatsızlığı geçirdim. O zaman 3,5 kilo çıkarttılar benim karnımdan. Ben internette konuştum ilk önce kendisiyle. Sonra yanına geldim. O ameliyatımdan tabii ki çok memnun kaldım. Çünkü hem temiz hem güzel bir ameliyat yapmıştı. Bundan 6-7 ay önce karnımda şişmeler tekrardan başladı. Ben hocama söyledim, virüs dolayısıyla da dışarıya çıkamadık. Hocam dedim, benim karnımda şişiyor, bir gariplik oluşuyor. Hastalığım geri dönmüş olabilir mi? Orada doktora gittim. Değişik sonuçlarla değişik bir ameliyat, ön karın kesme istediler. Tabii ki hocam her zaman yara vardı zaten. Aynı yerden giriş yaptı. Hocamla konuştuktan sonra geldim buraya. Ameliyatım oldu. İlk başta Mustafa hocama, sonra onun yanında olup bana yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum.